Kıymetli hacılarımız, ecdadımız bu kutsal mekanlara çok önem vermişler, çok değer vermişler. Peygamber Efendimiz'e çok değer vermişler, çok sevmişler ecdadımız. Hicaz Demiryolu'nun yapımı sırasında demiryolunu yapan ekibe hürmet ve tazim ifadesi olarak şu talimatı vermiş. Yani Sultan Abdülhamid ecdadımız. Medine-i Münevvere'ye yaklaştığınız zaman o mümkün olan aletlerin üzerine keçe sarınız ki fazla gürültü yapıp da Peygamber Efendimiz'i incitmesin, rahatsız etmesin, gürültü yapmasın diye tren raylarına keçe döşetmiş. Sultan Abdülhamit bu.
Evet değerli izleyenler, işte Hicaz denilen yer burası. Osmanlı'nın zamanında, döneminde Türkiye'den buraya gelen işte o kompartımanlardan, o lokomotiflerden birisi işte Osmanlı'nın raylarının geldiği nokta görüyorsunuz. Hala yerde duruyorlar. Evet, o yıllarda Osmanlı'nın evraklarının saklandığı işte gördüğünüz sandık hala burada şu anda. Evet, dokusunu bozmadan saklamışlar, evet.